Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sona kalan kazanır serimizin yeni bölümündeyiz ve tuzaktan kurtulan kazanır oynuyoruz. Yanımda Vales ve Mervan var.
Merhaba.
Merhaba.
Vales'i bilirsiniz, yüz bin kere Enes Batur
Evet.
<laughs>
diye tekbir eden.
Evet diyemezsin dedim.
<laughs> Oğlum diyemezsin dediğim her şeyi yapacak mısın sen?
Diyemedim. on bir saat sürdü.
Kardeşim yüz bin kere bismillah deseydin de.
Evet. Onu, onu zaten video dışında diyorum ki.
<laughs>
Sevaba giriyor.
Sevaba girseydin ha.
Yorumlara neler gelmiş, yüz bin kere Allah deseydin sevaba girerdi, şunu deseydin bunu derdin falan filan. Adam Enes Batur demiş.
He.
O da güzel aslında.
Evet işte o da güzel.
Dolunay bu arada doksan milyona ulaştı. Çok teşekkür ediyorum sizden. yüz milyonu da yeni şarkımız gelecek. O zaman git on saate Dolunay dinle.
Ne? on saat Dolunay'ı dinleyeceğim ve onu yüz milyon yapacağım, evet.
<laughs>
<laughs> Çok eğlenceli bu arada, canım hiç sıkılmıyor.
Kafayı yemiş bu çocuk ya vallahi. Gel tamam, boş ver onu, boş verin, gelin. Şimdi yeni videomuza başlıyoruz. Tuzaktan kurtulan kazanır oynayacağız. Kazanana ödül vereceğim. Ödül sonunda açıklıyorum, evet.
Ödül mü?
Ama ödülü şimdi açıkla ki motive olalım.
Hayır, olay ödül değil. Kaçarım her şekilde.
<laughs>
<laughs> Yine tryhard al.
Daha dün deli hastanesinden kaçtım.
Ve bu arada bu tarzda videolardan daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenirseniz daha çok gelecek. iki yüz bin like'da serimiz devam ediyor, unutmayın.
Her like bir T L.
Her like bir T L. Ben de artık yalan söylüyorum. Her like bir T L lan.
Ben gerçekten her like'tan bir T L kazanıyorum. Samimi bir şekilde söylüyorum.
İlk malzememiz streç. Streçten ka- kaçabilecek misiniz?
Ben alışkınım buna.
Nasıl alışkınsın?
Nasıl alıştın?
Deli hastanesinde izinde soruyorlardı bunu.
Benim niye böyle arkadaşlarım var ya?
İlk kimi bantlayalım?
<laughs> İlk valesi patla.
İlk Vales'i bantlayalım, gel. Kollarını sanki ölüyormuş gibi hazırla, böyle birleştir. Heh. Tamam, bekle.
Çok eğlenceli.
Her turda bir Enes Batur de.
Hayır, hayır ya.
Enes Batur.
<laughs> Mervan sen önüne geç, ben arkasına geçeyim, ortada birleştirelim bunu.
<laughs> Ben Vales'in videosunu izledim, bir ara uyurken ıı diyor, sonra da basıyor.
<laughs> Bir ara uyuyakalıyorum. Bayılıyorum.
Böyle basıyor ama ıı diyor.
Oğlum sesim kısıldı videoda ama eğlenceliydi yapmak.
Çocuk Enes Batur diyor, linci ben yiyorum. A Q dünyanın böyle şey.
Millet de sanıyor Enes arkadaşını fanıyım diyorum.
<laughs>
Arkada posterini yapıştırdım.
En sevdiğim aktör, film yıldızı, ses sanatçısı, şarkıcı olarak beni tanıtmış.
<laughs> Şarkıcı.
Teşekkür ederim.
Yani öyle kardeşim.
Aslında böyle genel olarak baktığınız zaman hem ses sanatçısı, hem şarkıcı, hem film, hem aktörcüyüm, hem de senaristim.
<laughs>
Evet. on saat filmini de izleyebilirim.
on saat
Kardeşim bunların hepsi bir YouTuber'da toplanmış. Ondan sonra diyorlar ki YouTuber'lar vasıfsız.
bir anda böyle bırakıp işkence etmeye başlıyormuşuz. Kışkırtma aslında bu.
O aslında o bir kışkırtma. O ne güzel olur lan, saçlarını keserim.
Değil değil mi lan? Değil değil mi lan?
<laughs>
Hayır.
Gel.
Ben şimdi seni mi atlayacağım? Ya sen benim atla, Yiğit seni mi atlasın?
Ben varım.
Yiğit benim atlamasın.
Yiğit beni sert mi attı? <laughs>
Evet, beni daha sert atlar. <laughs>
Hadi aynı tur hadi. Ben deneyimliyim lan. Bir gün beni para için, fidye için kaçırırlarsa diye her gün çalışıyorum evde. Sıçtınız.
Vallahi gerilmeye başladım ha.
Ya çıkamayacağız ki bundan.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, ben geriliyorum şu anda. Şu an geriliyorum. Ne yapıyorsun Yiğit? Ağzını mı kapatacaksın?
Bak tam tam or git tam ortadan yap bak onu az parçalan. Beni kör.
Enes gizli klostro- klostrofobikmiş aslında.
Vallahi şu an klostrofobi şoku yaşayabilirim ha.
<laughs>
Bir şey olursa direkt beni çözün ha.
Ba haydi lan. Var mı sende?
Hissediyorum. Evet, streç turundayız arkadaşlar. Kazanan para ödülümüz var gene.
Direkt çıkacağım. Para için değil, saçımı düzeltmek için. Saçım bozuldu.
Saçını düzeltmek için manyak çocuk seni.
Burnum kaşınıyor.
Oğlum ayaklarım, ayaklarıma bak, çok
O da burnunu kaşımak için çıkacakmış.
Evet.
tatlı. Ayaklarım çok tatlılar. Mervan, ben senin burnunu kaşırım.
Ayakların çok güzelmiş Enes.
Burunlarımızı sürterek.
Hayır çok çirkin.
<laughs> Daralıyorum.
<laughs> Hadi çıkalım.
Gizli bir gizli bir klostrofobim varmış. Bu videoyu klostrofobisi olanlar izlerken daralıyorlar.
Klostrofobi.
Ben
Arkadaşlar ben mağaraya girdim. Dünyanın en dar mağarasına, bu bana koymaz.
Dar yerleri seversin Mervan.
Dar yerleri severim. <laughs>
Hazır mıyız? O zaman üç iki
Hadi.
Bir.
iki A Acun Ilıcalı gibi
Ee, ne oluyor şu an?
<laughs> Hadi hadi.
yapıyorum.
<laughs>
Başlıyor.
Tamam hadi.
Oğlum hiçbir şey değişmeyecek ki.
Yarışmamız.
Hadi.
Hazır mısınız?
Hadi başla, direkt çıkacağım.
iki bin yirmi
Yalancı.
Hadi çıkacağım direkt hadi.
Tuzaktan kaçma olimpiyatları başlasın. Aaaa!
Ah. Ah.
Ah! Ah!
Ah. Lan şerefsizler nasıl çıktınız? Lan oğlum.
Oğlum.
Lan ne yapıyorsun lan? Ah. Lan.
Psikopat çocuk ya. Mervan nasıl çıktın lan?
Ah. Uh!
Ben de kurtuldum. <laughs> Benim götümde kaldı sadece. Buradan nasıl çıkmış olabilir gibi çocuk. Şuna bak şuna. Oğlum göbeğim.
Onu çıkartman lazım.
Hayır oğlum.
Oğlum ben kurtuldum.
Hayır.
Böyle yaşayabilirim.
Oğlum sandalyeden kurtulma videosu değil bu. <laughs> Bundan kurtulma videosu.
Oğlum bu streç film, bundan nasıl kurtulayım? Pijama gibi çıkarayım mı bak?
Evet.
Lan donum indi. Kazandıran yarışma programına hoş geldiniz.
Para kazandıklar.
Evet, birinci ödülümüz geliyor iki yüz lira.
Evet, film yapacağım.
İkinci ödülümüz yüz lira, üçüncü ödülümüz de elli lira. İkinci turumuzda da ipimiz var, ipiyle bağlayacağız.
E ipten nasıl kurtulacağız ya?
Allah bilir Mervan nasıl
Oğlum
<laughs> Ama bilirim Erman.
kurtulacağız? İlk yarışmada sonuncu olduğum için ilk turunda da ilkten bağlayacağım. Şimdi hazır mısın?
hazırım.
Enes Batur'un elli tonunu görmeye. Adımı söyle. Adımı söyle yüz bin kere.
elli değil, yüz bin tonun olsa amına koyayım.
Yüz bin kere.
İşe yaramaz.
yüz bin kere adımı söyle. Getir ellerini. Şimdi Enes Batur'un fantezi diyarına girmeye hazır mısın?
Ha.
Şöyle birleştir bileğini.
Ha, birleştirdim.
Bu nasıl birleştir? Şöyle yap.
Ya sakatım belki ya.
Şu bileklerini birleştir.
Anatomim böyle.
Ya salak.
Ya sanki oğlum ya.
Lan anatomim böyle,
Lan bileklerini
Ya böyle tut
şaka gibi.
kır.
elini.
Şöyle yap.
Yapıyor işte.
Ha, ama
Ya mis gibi yapıyor.
Ha böyle kal.
böyle, ya böyle tuttuğum için daha.
Hayır böyle kal.
<laughs>
Ha böyle.
Ya.
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Bak bu hoş bir görüntü değil ya. Hayır, bu genel olarak hoş bir görüntü değil yani.
Tamam, sıra Mervan'da.
Lan bu ne ya? Ya bu... Lan bundan nasıl kurtulayım ben?
Fanteziler, fanteziler geliyor, hazır mısın? Aslında ben büyük bir sapıkmışım, böyle arkadaşlarına şey yapmak istiyorum.
Tövbe estağfurullah ya Rabbim. Al işte. <laughs> Ya hayır hayır.
Boyun sırası.
Hayır hayır yapma bak yapma.
Hayır.
Sıkma onu.
Eğil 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 biraz.
Lan ne yemesi nefes alamıyorum.
Ya eğilme, eğilme.
<laughs> Hala Allah için Instagram'dan takip edin, YouTube kanalıma abone olun da.
Ya salak ya.
Buna, buna değsin ya ne olur ya.
Kollarını şöyle yapar mısın? <laughs>
Oğlum benden gördüğün şeyleri yapma lan.
Yap yap Yiğit.
İp, ipin hepsini ellerine kollarına yap.
Bir de hayvan gibi sık bak, kol, bileklerim morardı benim. Ve boynundan geçireceksin, tamam mı?
İp parmak parmağına geçir.
O boynu böyle yapacaksın.
Beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Heh, şimdi bak sandalyenin şurasından geçir o ipi. Sonra ben evet bak işte.
Aa!
O benim hayalimdi.
<laughs>
Aa lan boğazımı sıkıyor.
Ya benimki de sıkılıyor, ben burada kaldım.
Oğlum eğilirsen sıkar, o da kalkarsa sıkar.
<laughs> Oğlum ben kıpırdayamıyorum.
Ben de ben böyle kaldım. Ben gidiyorum.
Sen nereye gidiyorsun?
<laughs>
Ben gidebiliyorum.
Oğlum beni sandalyeye mi bağladı? Sandalyeye de bağlamış beni. Siz sal...
Ah lan. Nefes alamıyorum.
Ay öleceksin amına.
Kendi boynunu kıracak salak. Aa! İp turumuz başlıyor arkadaşlar. üç, iki, bir başladı. Ben başladı demeden bunlar başladı zaten. Oğlum bana bir gel bak ya. Gel şuna bak, ne yaptın lan sen?
Sen ne yaptın asıl? Bu ne oğlum ya?
Oğlum fantezi mi yaptın bana sen?
İnsan azıcık mantıklı düğüm atar. Bu mantıklı değil ki.
Aa!
Polis çağırın. <laughs> Ne olur polis çağırın.
Aha. Aha.
Lan.
Lan şerefsiz.
İyi taktik ha. Git lan.
Ya lan dokunmayın. Of, ellerim acıdı.
Hı, Mervan üç, Enes.
Ben de çıktım.
Mervan?
<laughs>
Lan ya nasıl çözeyim ben bunu
Ne oldu lan Mervan?
Saniyeyle, saniyeyle benden önce çıktı.
ya?
Sen beni sandalyeye bağlamasaydın ben de önce çıkardım.
Hayır ben bunu...
Ne oldu oğlum Mervan?
Boğazım en son boğazım çıktı zaten.
Allah aşkına, Allah aşkına gel bak gel.
Ha ne?
Bu ne? Hadi çöz.
Ben adamı daha beter bağladım.
Evet oğlum o daha kötüydü.
Hayır nasıl daha beter aldın?
Oğlum bana fanteziler yaptı.
Lan kan gitmiyor, kan kan. A
<laughs> Oo Mervan güzel. İşte böyle.
Enes zevk alıyor ben bunu ısırdıkça. Seni de ısırayım mı?
Aa! <laughs>
Ya Mervan ya.
Lan buraya yetişmiyor ağzı.
Mervan en son böyleydi. <laughs>
Ah. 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 Böyle bir şey mi var ya?
Aferin lan.
Böyle bir şey mi var? Bu ne ya?
Yok hiçbir şey yok.
Bu ne ya? Ben niye bu videodayım?
Ben yüzlük.
Filmin bütçesi artıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne filmi çekeceğim?
Oğlum film çekeceğim.
Ne konusu ne?
Minecraft.
Şimdiki sıramızda bantımız var. Bantla Mervan bağlayacak çünkü sonuncu oldu.
Evet.
İlk Vales'i bağlıyor.
Gün intikam zamanı.
Of of. Acıyor acıyor acıyor. Salak acıyor, ne yapıyorsun ya? Kıllarım koptu.
Kıllarımız kopacak.
<laughs> Benim adımı benden daha çok söylemiş olabilir.
Evet, ha, araştırdım.
Ailem bana yüz bin kere Enes Batur demiş midir acaba? Bitmedi var, bitti mi var?
De.
Ya emin değilim.
Vales'i o kadar kötü bağlamadım.
Oğlum çok kötü oldu.
Enes'i daha kötü bağlayacağım.
Oğlum ben ne yaptım?
Sen az önce benim kaybetmemi sağladın. Evet.
Aa!
Lan ağla lan.
Aa!
Lan hareket etme lan.
Aa! Aa! Aa!
Getir abi.
Oğlum benim ağzımı kapatma.
Ya sen her şey, her şey itiraz ediyor bu ya.
Ben kon ben konuşmuyorum ki zaten.
Aynen ha. Dudaklarını da böyle yapıyor. <laughs> Lan ya. Bu neydi şimdi?
Aa! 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 Aa!
Sakatsınız ya valla.
Aa!
Ay yemin ediyorum siz ayrı bir sakatsınız ya.
Yordun be. Oy be, yok artık. Lan, lan böyle bir şey mi var?
Evet evet yok.
Var.
Ha, hayır önden sadece. Başladı mı?
Hazır mıyız?
Evet.
üç iki bir.
<laughs> Gerizekalı.
Ah! Göremiyorum.
<laughs> Lan.
Ya merhaba. Soyuyorsun beni.
Hoşuna gitmiyor mu? <laughs> Lan oğlum bu ne ya? Bu ne ya?
Şimdi gücümü izleyin.
Ha.
<laughs> Bekliyordum vallahi bekliyordum yani. Vay arkadaş neler yaptı ya.
Oo, kollarıma bak. Aa!
Lan ne güzel kollarında hiç kıl yok. Ben nasıl çıkaracağım bunu?
<laughs> Kılsız olmanın
<laughs>
Oğlum çok zorladınız.
faydaları, epilasyon hayat kurtarır. İşte ben bu yüzden epilasyon yaptırıyorum. Bir gün beni kaçırırlar, bantlarlarsa diye.
Bantlarsa. Kolundaki kıllar kopmasın diye değil mi?
Aynen.
Kolumdaki kıllar kopmayıp beni kurtarsın.
Hadi.
Yapma.
Hadi anlaşma yapalım. Sen benim elimi aç, ben seni kurtarayım.
Ya salak ya. Oraya Enes yaladı ha.
Ben, ben yaladım orayı. <laughs>
Lan ağzıma salyası geldi. Hadi lan.
Bak ne?
Oluyor, oluyor.
Ah. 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 Yiğit.
Aa, Mervan geldi.
Yiğit ağzına sıçayım Yiğit. Ağzına sıçayım. En zor kısmı orası.
Bir anda kes.
Ah. Oh.
Oğlum çıkmıyor.
Oğlum ye ortasını ye.
Oo, bak sıra bak. Jack Jones.
Lan.
Jack Jones.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Evet arkadaşlar, bu videoda Jack Jones süreli vardır.
<laughs> En zorundan gene kurtuldum ha.
<laughs> Ben hala kurtulamadım bu.
İki saattir aynı yerdeyiz.
Hayır ama bir dakika, eğer bunu yaparsanız parasını bize dağıtacak.
Evet. Ama yersin kolay ya.
Eğlenecek yani.
Bak bak şuradan tutacaksın, çekeceksin hemen.
Bunun vallahi olmuyor.
Bak şunu yiyeceksin o kadar.
Çöz çöz vallahi yok ya.
Oğlum açılır.
O zaman parasını kaybetti.
Olmuyor amına koyayım.
Bütün paran gitti.
Götünüze sok.
Evet. yüz elli lirası varmış onun.
Bak oğlum bant kesmiyor bant.
Ya Yiğit kesmiyor bilerek.
Hayır lan vallahi kesmiyor.
Hı?
Oo.
Bant çok yapışkan zaten.
Oo.
İntikam alındı.
Bu ne oğlum boynumda? <laughs> Tasma var oğlum.
<laughs>
Şunu
Oğlum.
Ben de onu diyorum, bir saattir konu kasmaya duruyor.
ta, tasmamdan kurtar beni. Evet ben e, çıkamadığım için Vales birinci olduğu için yüz lirayı ona veriyorum. elliyi de Mervan'a veriyorum. Kaç oldu senin?
beş yüz.
beş yüz senin.
Filmin bütçesi arttı.
Benim iki yüz.
iki yüz. Güzel güzel.
Eve kuaför çağırabileceğim artık.
Olsun, son turda zaten çıkamayacaksınız. Bana yok.
Şimdi orada da yüksek parayı o aldı, burada da yüksek o parayı aldı. Gel.
Çıkıyor oğlum çocuk, çıkıyor.
Çünkü ben kazandım.
Evet, şimdiki turumuzda hortum kullanacağız. İlk Mervan'ı bağlıyorum. Hazır mısın Mervan?
Değilim.
Hortum turu. Eller arkaya Mervan.
<laughs> Arkada yapma ya.
Arka severim ben Mervan. Dön hatta.
Ya salak.
Ya oğlum mams.
Ne oldu ben anlamadım.
Neyse bir kere arkadan kurtuldum, bir daha kurtulurum. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Düğümü attığı yer ensem arkadaşlar, sırtıma attı düğümü. Yani çıkmam için bir yol vermedin ki ama sen.
Vereceğim.
Yiğit, Yiğit burnum kaşınıyor, gel. Yardım et bana.
Daha çok kaşınıyorum yüzüm.
Ay gelmiyor ki oraya. Yiğit!
Neresi anlamadım.
<laughs> Gözümün solu. Sağ gözümün sol tarafı.
Suluğu mu? Sağ gözünü.
Hayır ya, sağ gözüm be. Bana göre sağ gözüm.
Ha, pardon.
Evet, evet. Ah tamam, teşekkür ederim.
Ama söz.
Fantazi adamıyım.
Fark ettim.
Enes Batur'un elli tonu. Hortumla geliyor şimdi de. Bilerek kaybediyorum oğlum ben. Asıl bu videonun olayı birbirlerini bağlamak. Benim hoşuma gidiyor. <laughs> Deli Enes. Vales'e de farklı bir fantazi yaptım. Sandalyeli, Kajamazo.
Göremiyorum ki zaten. Ben...
Bunu bir, bunu bir videoda görmüştüm.
Ya salak.
<laughs>
Enes boynumu çok sıktın ha. Vallahi nefes almakta zorlanıyorum.
Ha ne yaptın oğlum? Hep acıyor.
Vallahi en zorları hep Yiğit yapıyor ha.
Evet seninki zaten. Yiğit çünkü biliyor sapık.
<laughs> Sapık kameraman ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, hortum turu. Ya benim arkama bir bak ya.
Hadi.
Bir kamera çeksin şunu.
Ben zorum yani bak.
Ucu nerede?
Bir gün inşallah bu kadar sapık olabilirim.
<laughs>
Hadi üç, iki, bir başla. Oğlum bir saattir çözdün mü sen?
Hayır.
Ama onu işte yanlış bağladım o yüzden.
<laughs>
Oğlum bu şerefsiz çözmüş.
Hayır çözmedim. Bak bakar mısın bir dakika? Ne kadar sıktığına bakar mısın?
Ay sıkması deme, senin düğümün kolay.
Ne kadar sıktığına bakar mısın? Enes. <laughs> Evet doğru, onu çekeceğim.
Dur. Bırak lan bırak.
Ama siktir git.
Bırak lan. Oğlum burası açılmayacak bir yer çünkü düğüm yok burada.
Çok acıyor. Sıkı bağlamışsın.
Düğüm yok burada.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Düğüm ayak kısmında.
Dizlerinin üstüne çök, ben yardım edeceğim sana. <laughs>
Aaaa! Aaaa!
Oo! Ama bir dakika, şimdi Enes'in bir de verecek parası yok.
Ha!
Elim, elim biraz gitti ama derim gitti ama olsun.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Bir şey olmaz.
Bak Enes'in şimdi verecek parası da yok. Pes etmek zorunda çünkü şu an. Verecek parası olmadığı için bir sonraki tur. O yatsın, Vales'e ben onu bağlıyorum.
Ya ne istiyorsun Mervan?
<laughs>
Bekle dur, sıra bende dur. Bekle çıkıyorum. Ha!
Ne bağırıyorsun lan öküz gibi?
Enes sabahtan beri böyle bağırıyor. Güç gösterisi yapıyor.
Evet. Bak ben bağırdım çıktım.
Hiçbir şey olmadı.
Evet.
Bak derim gitti, bak kanadı burası, gördün mü?
Şuna bak ya, bundan bir insan nasıl çıkabilir ya?
Lan dur. Çıkamaz zaten. Ben çıkardım ama.
Yiğit psikopat, vallahi psikopat. <laughs>
Aa!
Vur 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 vur.
Lan siktir git.
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
Lan ne yapıyorsun?
Amına koydum, acıyor gerizekalı yapma.
<laughs>
Yaklaşmayın bana. Bak bileklerinizi gösterin ya.
Bak derim kalktı.
Benimki ilk, ilk, ilk ben çıktığım için geçti birazcık. Bak buralarda buralarda hep var ama ya.
Ben derimi kaldırdım.
Seninki olmamış ki direkt zaten.
Lan nasıl olmamış oğlum, ben çıktım.
Lan seninki olmamış Mervan. O kadar kolay çıkamaz.
Ben ben çözdüm, çıktım.
Ah, nasıl bağladın oğlum? Manyak mısın sen ya? Vallahi imkansız bir şeydi bu ya. Evet, ödül turumuza gelelim, ödüllerimizi alalım.
Ödüllerimizi verelim. Yani Mervan'a para vermeyelim bence.
Ya niye oğlum ya, bana ne ya, sen de banttan çok kolay çıktın.
Mervan hak etmedi vallahi, Mervan hak etmedi ya.
Yirmi bir çekiyor. Ama bantı ben...
Ön, önceki turdan elli lira kazandım.
Bantı ağzımla kopardım en azından.
Mervan hak etmedi.
Önceki turdan daha çok hak ediyordum. Onu vermediniz, o yüzden şimdi daha çok kazandım.
Evet, zincirle bağlanacağız. Bunu da kırabilir misiniz ha?
Kırarım.
Zincirle bağlanacağız.
Ciddiyim.
Bakalım kim çıkabilecek. Ben sıçtım. Bu videoda sıçtım. Hiçbirinden kaçamadım ama en kötü düğümler de bana geldi gerçekten.
Hadi oradan ya.
O bilekteki bant, arkadaki...
Benim benim bantım daha kötüydü.
Ya siktir, arkadaki hortum.
Vallahi.
O bilekteki bant açılmadı, sana yemin ediyorum.
Yo, yorumlara yazın. Benim bantım daha kötü değil miydi?
Şans işi.
Bu hortumda direkt çıktın lan.
Evet, sen bağladın oğlum.
Lan hortumu direkt çıktım lan.
Sen bağladın.
Yanlış yapmışım. <laughs>
Bir de bana diyor bileği şey diyor, geniş diyor.
<laughs>
Ya bile
Salak.
Evet oğlum.
genişliyor, kendisi direkt çıktı.
Ben, ben ayarladım.
Evet. O zaman zincirle bağla bizi Yiğit.
Yiğit düştü bu.
Evet, şimdi zincirli turumuz var. Zincirli turumuzda hepimizin önüne bir kilit takıldı ve yerde şifrelerimiz var. Yerdeki şifreler renklere göre ayrılmış. Senin rengin kırmızı, benim rengim mavi, seninki de yeşil.
Çok zor. Yeşil.
Bu sayılardan rastgele kombinasyonlar çıkarıp bulmamız lazım. Galiba yirmi dört tane falan oluyor ama kaç tane bilmiyorum.
yirmi dört. Evet. yirmi dört.
yirmi dört tane sayıyı aklında tutup yazdığını bir daha yazmaman lazım.
Ama haksızlık Yiğit.
Zekilerin çıkabileceği bir yarışma.
Veya şansları.
Sen denemeye başladın değil mi lan?
Kesin, kesin kaybettim.
Ya onu denemedim ben, şuradan gözüküyor mu diyorum deniyorum.
Güzel, o zaman başladım.
Hmm.
Direkt deniyorum ben. Bu biraz zeka ve hafıza yarışması olacak. Aa, Yiğit.
Olmadı.
Olmadı lan.
Oğlum bunu nasıl çözeceğiz ya?
Bunu çevirmek de zor.
Evet, çevirmesi de çok zor.
Tam çizgilere oturması lazım yoksa bak doğru yazsanız bile çıkamaz.
Oğlum donmuyor şu an. Şu an dönmüyor. Dönmüyor. Aa, açılmış. <laughs> Aa, siktir.
Ya sen ne ballı adamsın ya.
Ah siktir.
Ya siktir.
Adam neyi denedi?
bir üç iki yedi. bir üç iki yedi mi yazdın sen gerçekten sen gerizekalı.
Evet.
<laughs> Muhteşem.
Hı.
bir üç iki yedi. üç iki yedi.
Salak.
Ben kafayı yemeye başladım karantinada. Kaldıkça böyle deliriyorum.
Ben de yedim yüz bin kere Enes Batur dedim.
Her gün bir I Q'm düşüyor. Zeka yarışması dediler, direkt kazandım.
Aynen. <laughs>
Direkt direkt. yirmi dört tane kombinasyon var. Bir kombinasyonu on saniyede denediğine göre iki dakikada çıkman lazım. Bakalım kim çıkacak? Ben şöyle yaylana yaylana atıyorum. Oh.
Aa çıktım çıktım. <laughs> Yay!
Ne senin ne işin?
dokuz yedi üç iki. Hadi bakayım.
Polis hala deniyor. Evet, güzel videoydu. Vallahi bileklerimiz mahvoldu ama güzel zeka yarışmasında kazandım.
Evet.
Lan bu zeka değil.
<laughs>
İlk de deneyince nasıl zeka olabilir?
bir üç iki yedi oğlum.
Bir şey söyleyeceğim. Neden büyükten küçüğe sıraladın? <laughs>
O da bir challenge'dı.
dokuz yedi üç iki.
Yani ilk denemen gereken şeyleri aslında son denediği için.
Evet.
bir dört sekiz dokuz dene.
Bence dokuz sekiz dört bir tane.
Onu denedim olmadı.
He.
bin dokuz yüz seksen dört dene. Doğum tarihini koymuştur.
bin sekiz.
bin dokuz yüz seksen dörtlü bir.
Yuh.
<laughs>
Zaten şey yok.
Tamam hadi ben bir tane tüyo verebilir miyim tek sayısını?
Söyle.
Başı dörtle başlıyor.
Çok kolaylaştı zaten.
Ya dörtte gelmeyecek.
kırk dokuz seksen bir.
dokuz tane denemen lazım şu anda sadece.
Çevirmesi de zor ki.
Hadi Vales, son altmış saniye.
Ya öyle bir şey yok.
elli dokuz
<laughs>
Öyle bir şey yok.
elli sekiz elli yedi
Lan ben film yapacağım.
Kardeşim film bütçem var ya, film bütçem.
elli altı elli beş elli dört elli üç
Artık yok. Alt komşu gelecek birazdan. <laughs>
Aynen.
elli iki elli bir
elli bir.
Lan öyle bir şey yok.
elli kırk dokuz kırk sekiz.
elli. yüz binden geriye saysaydık keşke.
A açtım.
kırk iki.
<laughs>
Helal. Neymiş?
kırk bir seksen.
dört bir sekiz dokuz.
kırk bir seksen dokuz.
Niye? Nereden geldi bu aklına mesela?
O rastgele.
<laughs> Ödüller. Hepsi güzel.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Daha çıkmadı ama.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Al hadi al harbiden dur.
Heh.
Ne kadar kazandınız toplamda?
Ben altı yüz lira kazanmışım.
Ben iki yüz elli lira kazanmışım.
sekiz elli.
sekiz yüz elli çocuk deri, derisinden verdi çıktı.
Biri, birinci oldu. Aynen öyle. A, alın teri.
Kendime film stüdyosu kuracağım şimdi.
Neyse ikinci oldum.
Hı.
Oğlum ben o banttan çıkamaz. Ya zorlasam çıkardım da bekletmek istemedim. Oruç açılacaktı. Yani top atılacak oğlum.
Aynen, aynen. Kardeşim top atılalı çok oldu. <laughs>
Arada tabii. Ama o top atılacaktı. Ben de uğraşamam. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yanına çıkan videoda tıklayarak diğer videolara gelebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz.
Şurada da yüz bin kere Enes Batur dedim.
Nerede?
Şurada.
<laughs>
Ben demedim, o da buralarda olabilir.
Manyak çocuk.
<laughs> Ben de dünyanın en dar mağarasına girdim, o giremezdi mesela.
Dar yerleri seversin Mervan.
Dar yerleri se- severim. <laughs>
Benim de on üç milyon abonem var.
Daha olmadı oğlum.
Hadi sus da terk etti. <laughs>
Hadi on üç milyon kere Enes Batur de.
Hadi.
Denmez ki. Ne kadar sürer biliyor musun?
<laughs> on bir saat, on saatte de ne geliyor?
Çok sürer. bin üç yüz saat.
bin üç yüz saat. bin üç yüz saat kaç gün?
Çok gün.
İşte.